İngiltere Dışişleri Bakanı Raab, "Biz Kürt halkının dostuyuz." İngiltere Dışişleri Bakanı Dominic Raab, Irak Kürt Bölgesel Yönetimi, I K B Y Başkanı Neçirvan Barzani ile gerçekleştirdiği görüşme sonrası yaptığı açıklamada, "Biz Kürt halkının dostuyuz ve tarihi ilişkilere sahibiz," dedi. İngiltere Dışişleri Bakanı Raab'ın Irak ziyareti devam ediyor. Dün Irak'ın başkenti Bağdat'a gelen Bakan Raab, buradaki temaslarının tamamlayarak Irak Kürt Bölgesel Yönetimi'ne, I K B Y'ye geçti. A. Erbil'de I K B Y Başkanı Neçirvan Barzani görüşme gerçekleştirdi. İkili, görüşmenin ardından kameraların karşısına geçti. İ K B Y Başkanı Barzani, İngiltere'nin bin dokuz yüz doksan bir yılında Irak'ın kuzeyinde güvenli bölgenin kurulmasında büyük bir rol oynadığını ifade etti. Barzani, İngiltere ile ilişkilerin IŞİD ile mücadelede daha da geliştiğini söyledi. Irak ve I K B Y ziyaretinin ülkesinin ikili ilişkileri geliştirmek için verdiği özenden kaynaklandığını dile getiren Bakan Raab ise, "Biz Kürt halkının dostuyuz ve tarihi ilişkilere sahibiz," ifadelerini kullandı. Barzani ile Irak ve I K B Y'nin istikrarını görüştüklerini aktaran Dışişleri Bakanı, ülkesinin Irak ve Kürdistan bölgesel yönetimine verdiği desteğin süreceğini belirtti. A, I K B Y'nin milisler ve terör örgütü IŞİD'den gelen tehlikelere karşı koyabileceğine inanıyoruz, dedi. Kürdistan Bölgesel Yönetimi Başkanı Barzani'yi Londra'ya davet ettiğini söyleyen Raab ayrıca, I K B Y Peşmerge güçlerine yardım tahsis ettiğini vurguladı. Fransa Cumhurbaşkanı Macron ve I K B Y Başkanı Barzani Paris'te bir araya geldi. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Paris'te Irak Kürt Bölgesel Yönetimi, I K B Y Başkanı Neçirvan Barzani ile görüştü. Barzani, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, Paris'te Macron ile görüşmekten memnuniyet duyduğunu belirtti. Fransa'nın bölgeye desteğinden dolayı Macron'a teşekkür eden Barzani, görüşmede ikili ilişkileri ve bölgesel konuları ele aldıklarını kaydetti. Görüşmeye ilişkin Elysee Sarayı'ndan henüz resmi açıklama yapılmadı. Avrupa Birliği, A B Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, NATO'nun Irak'ın Erbil kentinde ikinci bir karargah açmayı planladığını söyledi. Irak Kürt Bölgesel Yönetimi, I K B Y Başkanı Neçirvan Barzani ile Erbil'de düzenlediği ortak basın toplantısında konuşan Borrell, Avrupalı askeri danışmanların I K B'deki çalışmalarının devam edeceğini vurguladı.
Borrell, I K B'nin Irak'ın ve bölgenin istikrarında önemli rol oynadığını, Erbil ve Bağdat arasında iyi ilişkileri görmekten memnuniyet duyacaklarını ve bu ilişkileri güçlendirmeye çalışacaklarını kaydetti. Avrupa Birliği'nin terör örgütü IŞİD'e karşı I K B'yi desteklemeye kararlı olduğunu aktaran Borrell, örgütün henüz bitmediğinin bilincinde olduklarını ifade etti. Borrell, Erbil'de askeri danışmanlar için ikinci bir NATO karargahının açılmasının yanı sıra A B'ye ait askeri danışmanların I K B'deki çalışmalarının devam edeceğini sözlerine ekledi. A B Yüksek Temsilcisi Borrell, dün de Irak Dışişleri Bakanı Fuad Hüseyin ile Bağdat'ta bir araya gelmişti. Irak Kürt Bölgesel Yönetimi, I K B Y Başkanı Neçirvan Barzani, İran'ın en zor zamanlarda ve tüm süreçlerde yanlarında yer aldığını belirterek, Tahran yönetimi ile ilişkilerin ortak çıkar prensibine dayalı şekilde geliştirilmesi gerektiğini söyledi. Erbil'deki konutunda, halihazırda Irak'ta temaslarda bulunan İran Dışişleri Bakanı Muhammed Cevat Zarif ile beraberindeki heyeti kabul eden Barzani, görüşmenin ardından düzenlenen ortak basın toplantısında konuştu. Zarif ile, İran'ın bölgesel dengeler üzerindeki önemli etkisi, yeni tip koronavirüsün, Covid on dokuz, özellikle ekonomi alanındaki yansımaları ve bölgesel başta olmak üzere son zamanlarda meydana gelen gelişmelerle ikili ilişkileri ele aldıklarını ifade eden Barzani, İran'ın en zor zamanlarda bile kendilerini terk etmediğini dile getirdi. Neçirvan Barzani, İran İslam Cumhuriyeti, bir dost ve komşu ülke olarak tüm süreçlerde, en zor zamanlarda ve aşamalarda yanımızda yer aldı. Şu an için gerekli olan, dost ve komşu ülkeler olarak İran, Irak ve Irak Kürdistan bölgesi arasında ortak çıkara dayalı, saygı prensibi temelinde ilişkilerin geliştirilmesidir, dedi. Başkan Barzani, I K B Y olarak İran ile ticari, ekonomik, kültürel ve toplumsal çok iyi ilişkilere sahip olduklarını ve bu ilişkilerin her zaman geliştirilmesini temenni ettiklerini belirtti. İran Dışişleri Bakanı Zarif ise bölgenin tüm etnik ve dini unsurlarının yer aldığı yeni Irak'ın gerçekliğinin kabul görmesinden oldukça memnuniyet duyduklarını dile getirdi. Covid on dokuz salgınına rağmen Irak ve özellikle I K B Y ile olan ticari ilişkilerinde herhangi bir aksama veya duraksamanın yaşanmadığına işaret eden Zarif, İran'ın her zaman sınır kapılarını açık tutacağının, gerek Irak gerek I K B Y ile daha güçlü ilişkiler kurmayı arzuladıklarının altını çizdi. Irak'taki resmi ziyareti kapsamında bugün başkent Bağdat'a gelen Zarif, önce Iraklı mevkidaşı Fuad Hüseyin, ardından Irak Başbakanı Mustafa El-Kazımi ve Irak Meclisi Başkanı Muhammed El-Halbusi ile bir araya gelmişti.